Yayını yapan araçlara rastlayamadık burada normalde.
Abi şey yapalım.
그 세양을 당하시죠.
Aleyküm. Niye yavaşladınız gençler?
Nasıl?
Niye yavaşladınız?
Yok, ağır, ağır.
Çocuk hasta da acil götürüyordum.
Hastaydı abi.
Tamam. Sen bak abi, ben arkaya bak.
Arkadaşlar.
Bak arkaya açayım mı?
Ehliyet, ehliyet, ehliyetini hazırlasın. Ha, otur arabanda, ehliyetini ver hadi.
Merkez kırk sekiz on dört.
Birader.
Efendim abi.
Kimliğini versene.
Abi kızım hasta da acil vallahi bir arkadaşı götürüm, o da kimliği evde kalmış ehliyeti.
<coughs> Ehliyetim vardı.
E, ehliyeti de evde kalmış cüzdanı.
Ehliyetimi aldılar. Abi acil çağırınca ben de kız arkadaşım oluyor abi.
Acil ben aldım da geldim de.
Şu anda arka acil zaten.
Abi senin araba ehliyetin var mı?
Yok abi, olsa zaten ben kendim getirecektim de ben.
Bu kimin olur?
Bu da cüzdanı evden almış,
Damadı olacağım
Ha?
pijamayla
ablanın şeyde.
Senin ehliyetini ne zaman aldılar?
eşofmanla aldım geldim.
Ehliyeti bir hafta önce falan aldılar. Bir e, şeyde aldılar. Ramazan bayramında falan aldılar. Acil olunca böyle bulamadık yani.
Ben acil getirdim. Kızım hastaya, hasta da acile götürdüm abi.
Ehliyeti de bulamadık.
Müsait mi, bakabilir miyim?
Tabii.
Tabii tabii tabii.
Acil yatıyor da o yüzden ya derse şey etmeyeceğim abi.
Tamam. Ya, yat abla, yat. Yat.
Ehliyeti bile bulamayınca biz de acil yapmak zorunda kaldık.
O yüzden geldim. Ya derse öyle bir şeyimiz yoktu abi.
Ne yapalım? Şeyse ambulans çağıralım. Evet, sana işlem yapacağım.
Şey,
Ee,
Ne işlem abi?
ehliyet işlem işlemi yapalım. Ablanın aciliyeti varsa ambulans çağıralım. Hemen sevk edelim abi.
Ama arabanın sigortası falan vardı abi. Yani öyle iş etmenize gerek yok.
Tamam.
öyle bir şey etmez de vallahi benim zorumdan oldu abi.
Hani
Ben zorla kaldırtırdım, eşofmanla getirttirdim.
tabii.
Eşofmanla getirttirdim adamı.
Zaten e, şeyde alındı abi.
Acilen getirttirdim yani.
Aldın mı?
Amirim.
Aldın mı ehliyetini?
Kimliği var.
Acilen ben getirttirdim vallahi hemen
Sigorta kimliği var.
Senin ismin ne?
eşofmanı da. Soner Kale benim.
Senin ismin ne?
Tekstilci.
Serhat Baykal.
Soy ismin ne? Tamam. Bu içerideki hanım.
Benim kızım.
Bunun kızı benim de kız arkadaşım.
Benim kızım Kübra Kale. Kübra Kale. O yüzden amirim ya derse kesinlikle getirmek
Tamam, sana işlem yapacağız dedim. İşlem.
Ne işlem abi?
Ehliyetini verdi mi? Vermedi.
ki yani evden ben kaldırdım amirim ya.
Abi boşa çenenizi yormayalım.
Abi yazıcınız nerede?
O şeyin arkasında. Yok mu burada?
Bunun ehliyeti yok abi.
Hmm.
Hiç mi? Zaten benimki de şeyde alındı.
Kaza neydi? Ne zaman? Yaralama kaza mı galiba? on sekiz bin lira. Bunu bir ay içerisinde ödersen on üç bin lira düşer. Bir tane de şuraya. Mahkemeye aşaman devam et.